Herkese selam arkadaşlar. Kaldığımız yerden Papers Please'e devam ediyoruz. Şöyle hemen on ikinci güne devam diyelim. on ikinci güne devam edelim. Resimle ve kelimelerle, çoğunlukla kelimelerle. Arstotzka tarihi diyor. Dın, tı, tı. Aralık dört bin dokuz yüz seksen iki. Hadi bakalım. Bu ne? Günaydın müfettiş. Günaydın. Çok şükür iyi. Sizden nasıl? Evet. Bazılarının kontrol noktasına geçmeye çalışacaktır. Bu yüzden sizinle konuşmaya geldik. Bu konuda dikkatini çeken bir şey oldu mu? Mesela bir şey özel sembol. Verir. Ha vereyim ha. Tabi. Ha. Abla beni kurtar ya. Bunu almıyor musun? Verdim işte, git. Niye geliyorum oğlum seninle? Aha tutuklandık mı? Aa niye tutuluyorum oğlum? Aa. Böyle yaşasın Arstotzka mı olur? Hem yardım istiyor hem yardım edeyim de tutuklanıyorum ya. Aa, ne oldu şimdi? Ha, demek bu belgeyi vermeyeceğiz. Uf. Belgeyi vermeyeceğiz o zaman. Sıkıntı yok. Vermem ben de. Ama iyilik yapan da kabahat be. He he sana de güvenim. Defol. Seni ilgilendirmez. Bilirim. Anladım onu. Al bunu al. Git. Al git. Gitsene. Defol. Bu ne? Tabi tabi tabi. Bilmem veririm. Hemen haber veririm. Hemen hemen derim. Ne senin ismin? mister Bonnell. Hemen derim gel. Ah. Ah. Tamam biliyorum biliyorum. Sıkıntı yok abi. Sen git. Hadi defol. Lan nasıl tutuklandık ya Allah'tan ya. Tövbe estağfurullah.
Kaç gün kalacağım burada? Bir iki hafta sürecek. Ulan arkadaş ya. on iki on sekiz isim de tutuyor. Kadın impordan bilmem neresi. Var ile bir. Sen misin? E o zaman sıkıntı yok. Ha, şeye de bakacağız bakayım. Şöyle belgeler. Giriş izni. Tam giriş izni doğru. Al. Buyurun, iyi günler dilerim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Gel ablacığım ben. Teyzem gel. Sen Arstotzkalısın. Kadın para parasına Arstotzka'da öyle bir yer mi var? Varmış. Tamam, bir sıkıntı yok gibi gözüküyor zaten. Heh. Sıradaki gelsin. Ne oldu? Geçersiz boy mu? Boyuna da mı bakacağız? Ay boyuna boyuna ya. Boy bir seksen diyor. Tamam, bir seksen. seksen sekiz kilo. Arstotzka. Varıvıç Venor. West bölgede var. Bu sensin zaten belli. Erkek. Doğum tarihi tutuyor. Bu da süre dolmamış. Haydi güle güle. Oo güzel, tamam, mühendisler vursa sıkıntı olmaz, verir. Güzel güzel. Mühendis gelsin. bir yetmiş. Neyse bir seksen lan, nasıl bir yetmiş yedi? Nasıl öyle yaparız ki? Neyse herhalde doğru. elli iki kilo. Somer Ada. Kadın. Norwich Venor'da var. Westchester bölgesi tam var zaten. Doğum tarihi tutuyor. Sensin. Hadi geç. Hadi gel. Evet. Cins erkek.
Erkek misin? Emin misin? Sen erkeksin. Taşar sıra şıkka yazıyor. Erkeğe benzemiyor. İnşallah erkek değilsindir. Sen erkeksin. Oğlum bu ne saçma bir oyun ya. Bu neresi erkek ya Allah'ını seversen bir git ya. Allah. Saçmalık ya. Geç Allah belanı versin. Ulan. Heh. Ne diyor lan? Manyağa bak. Mühendis de gelmedi hiç. Gel. Sporcuymuş. Numaratör iki ay çalışması dolmamış. Buna dolmamış. Süre dolmamış. Bu sensin. Şimdi bakalım importa yer var mı? Bir. Import varmış. Bu sensin belli zaten. O zaman ah, hadi git. Gene ne oldu ya? Aa, şeyine bakmadık çalışma izni. Ha, mühendis geldi. Aa, güzel. Belgelere bakalım bakalım belgelere. Çalışma izni. Çalışma izni. Doğru. O da doğru. Mühendis arıyorlar. Antegre Klorian. Klorian. Süre bir yıl. Süresi geçmemiş. Süresi dolmamış. Süresi dolmamış. Hadi geç. Aktarma. on dört gün aktarma mı yapacaksın sen? İsim tutuyor, numara tutuyor, tarih tutuyor. Buna tarih tutuyor. Tutsun geliyor. Import öyle bir yer mi var? Varmış. Hadi git.
Gel amca. Tamam, boy bir yetmişlerde. yetmiş dört kilo. Artı Oscar doğum tarihi. Oha. Ya o Koreçi için diyor şimdi bak. Gördün üç adam gitti ya. Tüh. Vay arkadaş be. Uf. iki bin. Bugün ısınmaya para veriyoruz. Almıyorum para maraz istemiyorum. Bir defol. Belki bir daha getir. Başka bir bombacı daha. Göçmen görüntüleme yetersiz kalıyor. K B yeni yöneticisi. Sınırda daha katı önlem sözü verildi. Aa, yine bizim başımıza patladı bu ya. Yeni yönetici yabancılar bunu garanti yönetimde memnun kalmadı. Bugünden itibaren bütün yabancıların yakın zamanda kilo, boy ve görünümlerini belirten birer ilave kimlik bulundurma gerekmektedir. Kural kitabı belgeler bölümü güncelde yaşanan Arstotzka. İşte pasaport bulması gerekiyor. Süresi geçmemiş. Tamam. Arstotzka kimlik kartı bulunma. Yabancıların giriş izni ihtiyacı var. Çalışmaya gelen çalışma izni var. Bunu tamam. Diplomatı yetkiler olma. Yabancılara ilave kimlik bulundurma. Açıklama keçi sakal. Keçi sakal ne lan? Keçi sakal ne oluyor anlamadım ki. Numara atıyor, ziyaret diyor. Bu doğru. İlave kimlik bir seksen bir boy diyor. yetmiş beş kilo diyor. Boy tamam. Parmak izi de tamamdır herhalde. Bunu nasıl anlayacağız ki acaba? Ben onu anlamadım. Neyse. Hadi geç. Al daha ya. Vi. Ya ne istatistikçisi ya. Açıklama bıyık. Bunlar nasıl açıklama lan? Giriş izni. Giriş izni tamam.
Belgeler. Çalışma izni. Bu da doğru. Hadi bakalım. yetmiş beş kilo, bir yetmiş beş boy. Doğrudur. Bir erkek impor nahyem var edebilir. Sıkıntı yok. Numara tutuyor. Süresi geçmemiş. Süresi geçmemiş. Süresi geçmemiş. Süresi geçmemiş. Al ya, bu kadar belge verirsiniz ki arkadaş. Kafamızı karıştırıyorsunuz ya. Defolun ya. Hadi git ya. Asker geldi. İyidir. Nasıl yani? Tamam. Sıkıntı yok baba. Ben ne diyeyim, kimse gelmiyor gözaltına geçmeye. Allah Allah. Gel seni bir gözaltına alak mı? on iki on. Dağınık kıvırcık saç. seksen üç kilo, bir yetmiş altı boy. Doğru diyor. Erkek. Numara tutuyor. Republika Trugulyan'dan geliyor. Doğum tarihi yerde yazmış ki tutulsun. Bu da doğru. on iki on sekiz diyor. on iki sıfır beş bugün. on iki sıfır bir. Ya bir başka mühendis gelmiyor mu? Para kazanırız diye mühendis gelmiyor ya. Bir iki hafta önce anahtar mı? on iki yirmi. on iki sıfır altı. Yarın bir var. Bu da tamam. Batı Hristiyan erkek. Numara tutuyor. İsim tutuyor. Koyu saçlı, bir elli dokuz boy. yetmiş sekiz kilo doğru. Fotodaki sen misin ya? Hele bir parmak izi ver bakayım. Bak. Terbiyesiz. Utanmıyor mu lan başkasının kimle buraya girmeye geldi? Terbiyesiz abi gel. Aa.
Ne yapacağız şimdi? Ya yapacak bir şeyim yok benim. Şimdi sen kimliğini kaybettin de. Manyak. E ben ne yapayım şimdi sana? Kimliğini kaybetmişsin. Git kimliği çarptır gel. Bu ne kadar belge arkadaş ya. Tamam, sen ne için gelmişsin? Çalışmaya geldim, bir ay duracağız. on iki yirmi iki tamam. Sağ da tarih düşmemiş. Bunu da geçmemiş. Onda geçmemiş. Şimdi bakalım. Numara tutuyor. Erkeksin, sıkıntı yok. İmpu Nahyan var da bir sıkıntı yok. Finansal mühendis. Heh. Sıkıntı yok gibi. Bir de dur şeye bak. Nerede o? Heh. Açık kısa saç mı? Geçiş yapacakmış. Ne kadar süre duracaksın? on dört gün. on dört günlük geçiş mi olur lan? Numara tutuyor, isim tutuyor, tarih geçmemiş. Bunu da geçmemiş. Kısası altmış bir kilo, bir yetmiş altı bu. Doğru. Kadın. Beşiktaş'ın Koris kastı. Var mıymış hele bir? Varmış hele bir. Tarihi geçmemiş. Doğum tarihi belli. Bunu da geçmemiş. Numaralar tutuyor. Sen geçebilirsin ablacığım. Buyur. üç ay kalacakmış.
Tamam, bu sensin belli. Erkek. Numaralar tutuyor. Tamam, var zaten az önce gördük. seksen iki, on bir, on iki. on iki, yirmi, on yedi. Yarın altta gelin lan. Abi bunun süresi geçmemiş değil mi? O zaman yapacak bir şey yok. Ah. <laughs> Manyak. Onun hasta ilaç, ilaca ihtiyacı var. E ne yapacağız şimdi yani? Vallahi yapacak bir şey yok. Ee, bir şey yapacak bir şey yok. Yatın artık. Allah yapacak bir şey yok. Para yok. Artık kötü ünleniyor. Suç cenneti. Antegria muhbiri Republia'da giriş yapamadı. Evet. Bu videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.